Abinin yanına gelin.
Beraber şu çamuru çıkartalım. Bir önce bir yoğuralım. Yoğurabilir misiniz? Şu şekilde. He? Şöyle şunu biraz daha ezeceğiz. Allah'ım, sana şapka çok yakışmış ya. Çok güzel olmuş bu şapka. Böyle ezeceğiz bak böyle. Yap bakalım, yumruklamaya çalış. <laughs> Öyle değil. Elinle. Elinle böyle böyle yapmaya çalış. Yapamıyor musun? Nasıl olmuyor?
Deniz, böyle yumruk at, böyle yumruk at.
Biraz daha bastır. Yumruk at.
Ah, ah yap. Heh.
Heh, evet.
Heh, yap.
Aferin, çok güzel oluyor. Evet, sen öyle yoğura koy. Evet. Sen de aynı şekilde yumruk atabilirsin seramiğe.
Yumrukla Deniz, bak böyle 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 yumrukla.
Evet. Ben de şu tornayı hemen temizleyeyim ki onları buraya alabileyim.
Sana yardım edeyim. Hadi yapın bakalım.
Evet.
Yapın bakalım, yap. Yap. Sana da yardım ettim. Al.
Oo, büyük.
Hadi yapın bak ama hamuru yumuşatmanız lazım önce. Yumuşatın hamuru.
Öğretmenler.